Bunu bütün kalbimle diliyorum çünkü zor zamanlardan geçiyoruz. Zaten kolay zamanlardan geçtiği olmadı bu ülkenin. Herhalde bizim memleketimizin şeyi de tekamül sınavı da bu. Böyle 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 evliya mertebesine geleceğiz hep beraber. <laughs> Savaş hayır ama böyle oturduğunuz yerden söyleyerek olmuyor. Asla şiddetle değil ama sivil inisiyatifin eşi benzeri bulunmayan gücüyle bu evlatlarımızı yutan halimizden aktif olarak bunu önleyici hale gelmemiz gerekiyor. Asla şiddetle değil. Çocuklarımızı yaşatmamız gerekiyor. Çocukları yaşatmak için bizim de üstümüze düşen çok şey olduğuna inanıyorum ben. Ve bir kişinin bile gücünün, bir kişinin, sivil bir kişinin, bir vatandaşın gücünün her şeyin üstünde olduğuna bütün kalbimle inanıyorum. Hiç de böyle şeyler konuşmaya da niyetim yoktu. Çünkü car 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 hiç durmadan dayak yemekten, gerçi hayatımda en çok deneyimlediğim şey sabır. Peygamber sabrı geldi yani. O kadar diyeyim size. Ama o kadar can ve ciğer yanıyor ki tutamıyor insan.